Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. İslam ceza hukukunun sonlarına doğru geliyoruz. Demiştik ki İslam ceza hukuku deyince kısas, diyet ve tazir cezaları akla gelir. Tabi bir de kefaretler var. Mesela oruç bilerek bozulduğunda kefaret, insan hatadan öldüğünde kefaret gibi cezaları düşürücü dünyevi cezaları var. Onu da yeri gelmişken söyleyelim. Tazir bugün Türkçemizde pek kullanmadığımız bir kelimeden kaynaklanıyor. Arapça bir kelime. Tazir, azar, azarlama. <laughs> Şimdi maalesef azarlama kelimesini pek kullanmaz olduk. Haklarında had cezası, kısas cezası, diyet cezası veya kefaret nevinden cezalar bulunmayan suç ve günahlarda Allah hakkı veya kul hakkı yerine getirilen miktar ve keyfiyeti devlete bırakılan cezalardır. Değerli kardeşlerim, bir kısım suçlar vardır. İşte diyetlerde olduğu gibi Allah hakkı kabul edilmiştir. Bir kısım suçlar vardır. İnsanlara karşı işlenir. Onların canlarına, mallarına, ırzlarına, şeref ve haysiyetlerine karşı. Bir kısım suçlar vardır. Bu ikisinin karmasıdır. Yani o suçlarda hem Allah hakkı vardır hem de kul hakkı vardır. Diyelim namaz kılmamak Allah hakkıdır. Bir mazereti yokken ve açıktan herkesin göreceği bir şekilde oruç yemek. Mesela uyuşturucu kullanmak. Mesela hamrın dışında sarhoş edici nesneler çoğu içildiği zaman onları içmek. İçki içmekle alakalı had cezasını da görmüştük. Doğrudan hamur dediğimiz şarap, hurma suyu, üzüm suyundan ne kadar içilirse az ya da çok had cezası vurulurken bazı şıralardan çoğu şayet sarhoş edici olursa azı da haram olduğu için haram sayılmış ama sarhoş olmadıkça ceza verilmemiştir miktar olarak. O ayrıma tekrar dikkatinizi çekmek istedim mezhebimize göre. Bir kimsenin tabi namusuna, şerefine, haysiyetine, bedenine el uzatmak, dil uzatmak kul hakkıdır. Bu açık seçik bilinen bir konu. Peki karma hakları nasıl olabilir? Mesela evli olan bir kadını öpmek veya işte taciz etmek eliyle, diliyle. Bu bir yandan evli olan bir zatın eşi olduğu için Tabi erkek de söz konusu, kadın da söz konusu. Kul hakkına da icap ediyor. Müdahale etmiş oluyor. Yani yabancı bir kadın ya da erkeğe tacizde bulunmak Cenab-ı Allah'ın yasakladığı bir fiil ama bu bir başka insanı ilgilendiriyorsa aynı zamanda bir adamın eşi gibi mesela karma bir hak olmuş olur. <clears throat> Ama fakihlerimiz, hukukçularımız bu tür işlerde Allah hakkı daha üstün gelir, hakimdir diyorlar. Diyeceksiniz ki hocam bunu bilmenin bize ne gibi faydası var? Yani Allah hakkı, kul hakkı şöyle faydası var. Kul hakkının hakim olduğu tazirlik suçlarda tatbikat ancak dava sahibinin dava etmesine, şikayet etmesine, müracaat etmesine bağlıdır. Ceza öyle verilir yani. Kul haklarında. Herkes gidip de onu şöyle oldu diye şikayet edemez. Kul hakkı olan tazirlik suçlar kaç kere işlenmişse o kadar cezası verilir. Allah haklarında işlenen suçlarda bir ceza vermek, geçmişte 1, 2, 3, 5, 15 ne kadar ceza varsa hepsini götürür. Mesela adam oruç yemiş, bir sürü borcu var. Bir kere kefaret tutsa geçmiştekilerinin de günahına bedel kefaret sayılır inşallah. Bunun gibi. Demek ki kul hakkı olunca her hak ihlaline her bir ceza düşüyor. Allah hakkında ise önceden işlenmiş bütün suçlara bir defa ceza aldığı zaman yeterli sayılıyor. Allah hakkı olan tazirlik suçlar işlenirken bunu gören her Müslümanın müdahale hakkı vardır. Ve bir dereceye kadar kınama hakkı var, azarlama hakkı var, ayıplama hakkı vardır. Peygamberimizin sizden kim bir kötülük görürse onu gücü yetiyorsa eliyle, buna gücü yetmiyorsa diliyle, buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle buz etsin dediği gibi. Suçu işlerken, suç işlenip bittikten sonra takip ve cezalandırma hakkı insanlara düşmez. Devlete düşer artık.
Demek ki Allah hakkı olan tazirlik suçlar işlenirken cürmü meşhut. Suç üstünde görüldüğünde her Müslüman onu bir dereceye kadar gücü yettiğince engellemeye ve bundan dolayı ayıplamaya, azarlamaya, kınamaya hak kazanmıştır. Fakat suç işlenip bittikten sonra onu takip etmek devlete düşer. Kul hakkı olan suçlarda bu suçlar kendisine karşı işlenen şahsın şikayeti ve meşru müdafaa hakkı söz konusudur. Doğrudan kendisini ilgilendirdiği için ceza için teşebbüse geçer. Kul hakkı olan suçlarda mağdur ölürse şayet dava mirasçılarına geçer. Onlar devam ettirirler. Ama Allah hakkı olan suçlardan dolayı bir adam ölmüşse davası mirasçılarına intikal etmez. Böyle bir kısım Allah hakkı ile kul hakkı arasında farklılıklar vardır. Değerli kardeşlerim, tazir suçları bir toplumun huzurunu bozan, insanların ahlak ve karakterine ters, aileyi bozan, terbiyeye aykırı, insanların, nesillerin bozulmasına sebep olan bir kısım suçlardır. Bunlara izin vermek, bunları cezalandırmamak toplumda suçun yayılmasına sebep olabilir. O bakımdan bu suçun işlenmesinde biraz daha geniş tutulmuş ve akıllı olan herkes bu suçun ceza kapsamına alınmıştır. Mesela çocuk bile olsa aklı yetiyorsa, ruh sağlığı yerindeyse o bile cezalandırılır yani. Aklı var mı? Bunu işlerken bunun iyi ya da kötü olduğunu kavrayacak bir aklı varsa tamamdır. Yani çocuk olmuş, yetişkin olmuş, kadın olmuş, hür olmuş, efendim kadın olmuş, erkek olmuş, hür olmuş, köle olmuş fark etmiyor. Bugün çok şükür köle yok. İslam'da köleliği zaten kaldırmak isterdi. Bu hedefine ulaşmıştır.
Hocam çocuklar nasıl cezalandırılır diyebilirsiniz. Hani meşhur hadisi şerifte ne diyordu sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Çocuklar 7 yaşına geldiği zaman onlara namazı öğretin. Namaz kılmalarını emredin. İhmal ederlerse yine emredin, yine emredin, takip edin sabırla. Ama 10 yaşına geldiklerinde hala kılmıyorlarsa biraz kulaklarını çekin ve hafifçe bir sırtlarını pataklayarak okşayın. Daha fazla bir sorumluluklarının olduğunu hissettirin. Halbuki bunu yaparken biliyoruz ki çocuğun ceza ehliyeti yok çocuk olduğu için. Fakat terbiye edilmeye ihtiyaç var. Terbiye vasıtalarından birisi de azarlamaktır yani. Kınamaktır, tehdittir ve <clears throat> hafif dayaktır. Öyle yüze vurulmaz, azayı iptal edilmez, intikam alıcı bir şekilde yapılmaz, bir yerin kırılmasına, bozulmasına, efendim organı iptaline, bunlar çok kötü şeylerdir. Terbiye için dövmenin bir usul ve adabı vardır. Tazirin miktarı ve nasıl uygulanacağı artık devlet yetkililerine bırakılmıştır. Fakat genel geçer bir kaide vardır. Tazir cezaları yukarıda anlatılan had cezalarından, kısas cezalarından miktar olarak daha fazla olmaması lazım. Normali budur yani. Ama İmam Malik Hazretlerinden bir görüş var. Devletin bekası, düzenin sağlanması efendim bunu gerektiriyorsa daha fazla da ceza verilebilir diyor. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir mesele var değerli kardeşlerim. Bu tazir cezalarının ne olduğunun önceden bilinmesi lazım. Kanunsuz suç olmaz diye hukukta bir ilke vardır. Suçun ne olduğu insanlara önce kanun yapılarak öğretilmeli, eğitilmeli, bile bile buna muhalefet edildiği zaman ceza verilmelidir. Belirsizlik olmamalıdır. Yani herkes ne yaparsa nasıl bir ceza göreceğini önceden bilmesi lazım. İşlerken de bunu göze alması lazım. O bakımdan Kurulacak bir İslam devleti kendi yasama organlarıyla o günkü toplumun meselelerine bakarak çözümü o günün karşısındaki muhatap insanlarına esas alarak sağlamaya çalışır. Artık bu tazir cezalarının miktarı işte o zaman devlet tarafından tespit edilir, yasalaştırılır, ilan edilir. İnsanlar da buna muhalefet etmezler. Buna muhalefet etmek meşru olan otoriteye, İslam devletine karşı çıkmak olduğu için cezayı da hak etmiştir. Zaten bu suçlar biraz önce gördük. Ya Allah hakkıdır ya kul hakkıdır ya da hem Allah hakkı hem kul hakkı beraberce o işte birleşmiştir. Evet, insanlar dünya hayatında yapıp ettiklerinden sorumludurlar. Ahirete gelince orada biliyorsunuz فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim zerre ağırlığınca hayır işlese onu görecek. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim de zerre ağırlığınca şer işlese, kötülük yapsa onun da karşılığını görecek. Teraziler tartılacak. Ve emmâ men sagulet mevazinuhu da var. Ve emmâ men haffet mevazinuhu da var. Değerli kardeşlerim, biz bu sohbetle İslam ceza hukukunda suç ve cezaları bitirmiş oluyoruz. İnşallah bu dersler kardeşlerimize faydalı olmuştur. Allah-u Teala bizi suçlardan uzak, ceza yemekten uzak, bol mükafatlı, mesut ve bahtiyar olacağımız bir güzel hayatta karşılaştırsın. Dünyada hasene versin, her türlü güzellikler, ahirette de hasene versin. Hepimizi cehennem azabından korusun. Vefat etmiş olan annelerimizi, babalarımızı ve cümle Müslüman kardeşlerimizi de af ve mağfiretiyle yargılasın. Toplumu da suç toplumu olmaktan muhafaza buyursun. Yaşayan herkesi de suçlara karşı hassas, duyarlı ve tepkili olan bilinçli, şuurlu Müslümanlardan eylesin. Hoşça kalın ve selam.